Hoş geldiniz. Bugün belki de hayatımızın en temel sorunlarından birine birlikte bakacağız. Düşüncelerimiz gerçekten gerçekliğimizi yaratıyor olabilir mi? Günlük hayatımızda zihnimizden binlerce düşünce geçiyor. Çoğu zaman onların gelip geçen önemsiz şeyler olduğunu sanıyoruz. Ama ya düşüncelerimiz yaşadıklarımızın kökeni ise, ya zihnimiz hayatımızın görünmeyen mimarıysa? Bir tohum ektiğimizi düşünün. Tohum küçüktür. Gözle bile zor görünür ama toprağa düşer, filizlenir ve zamanla koca bir ağaca dönüşür. Düşüncelerimiz de böyledir. Önce zihnimizde küçücük bir fikir olarak başlar. Sonra o fikri ne kadar beslersek büyür, davranışa dönüşür. Davranışlar da gerçeğimizi inşa eder. Bir insan sürekli ben başarısızım diye düşünürse farkında olmadan kendi hayatını o yönde kurar. Ama ben başarabilirim diyebilen biri önüne çıkan işaretleri görür, fırsatları değerlendirir. Bu düşünce sadece günümüzün değil, kadim öğretilerinde ortak bilgisidir. Hint felsefesinde düşünce kaderi belirler denir. Tasavvufta sen neyi düşünürsen osun anlayışı vardır. Modern spiritüel öğretiler evreni bir ayna gibi tanımlar. Zihnimizde ne varsa dışarıda da o görünür. Yani insanlık binlerce yıldır aynı gerçeği işaret ediyor. İç dünya dış dünyayı belirler. Peki ya bilim bu konuda ne diyor? Beynimizde retiküler aktivasyon sistemi diye bir yapı var. Görevinden biri çevremizdeki milyonlarca uyarıcı arasından bizim odaklandığımız şeyleri seçip bize göstermektir. Bir araba almak istediğinizde o markayı sokakta sürekli görmeye başlamanız bu yüzden olur. Çünkü zihnimiz artık o bilgiyi önemli saymaktadır. Aynı şey hayatta da geçerli. Ben başarısızım diye odaklanan birinin gözü başarısızlık işaretlerini toplar. Ben yapabilirim diye düşünenin gözü ise fırsatları görür. Bazen biri aklımıza gelir, kısa süre sonra bizi arar. Ya da içimizden bugün keyifsiz geçecek diye geçiririz. Gerçekten de öyle olur. Bunlar tesadüf müdür yoksa zihnimizin titreşimleri mi evrenle iletişim kurar? Aslında her iki açıdan da açıklayabiliriz. Psikolojik olarak beklentimiz davranışlarımızı yönlendirir. Spiritüel açıdan ise düşüncelerimizin enerjisi vardır ve benzer enerjileri kendine çeker.
Düşüncelerimiz her zaman olumlu olmayabilir. Korku, kaygı, öfke, bunlar da düşüncelerle başlar ve hayatımıza yansır. Sürekli kötü bir şey olacak diye düşünen gergin bir hayat yaşar. Çünkü zihni o korkuyu büyütür ve çevresine de o enerji yayılır. Bu yüzden düşünceyi fark etmek, onu dönüştürmek çok önemlidir. Peki ne yapabiliriz? Öncelikle farkındalık. Ne düşündüğümüzü fark etmek. Sonra seçim. Olumsuz düşünceyi durdurup yerine olumlu bir düşünce koymak ve tekrar bu yeni düşünceyi her gün beslemek. Böylece yavaş yavaş zihnimiz yeniden programlanır. Zihnimiz değiştikçe hayatımız da değişir. Sonuçta düşüncelerimiz sadece içimizde kalmıyor. Onlar davranışa, davranış alışkanlığa, alışkanlık kaderimize dönüşüyor. Belki de en büyük güç zihnimizin içinde gizli. O halde size son bir soru bırakmak istiyorum. Bugün hangi düşünceyi seçeceksiniz? Korkuyu mu, sevgiyi mi, sınırlılığı mı? Yoksa sonsuz ihtimalleri mi? Unutmayın, düşünce bir tohumdur. Biz hangi tohumu ekersek yarın o gerçeği biçeriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.